Merhaba, ben Burcu Akyol. C I C C üyesi Kanada Göçmenlik Danışmanıyım. Bu videoda uluslararası öğrenciler için Kanada'ya geliş hazırlıklarından ve ülkeye girerken dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsedeceğim. Study Permit başvurunuz onaylandı. Pasaportunuza vizeniz basıldı ve onay mektubunuzu aldınız. Bu çok güzel bir haber. Bu başvurduğunuz vize türü için uygun bulunduğunuz anlamına geliyor. Ancak ülkeye kabulünüz ülke sınırında, yani hava yoluyla geldiğinizi düşünürsek uçaktan indikten sonra gerçekleşiyor. Bu şu demek. Son karar C B S A yani Canada Border Services Agency yetkilisi tarafından veriliyor. Bu şu anda ekranda gördüğünüz Letter of Introduction dediğimiz mektupta da yazar. Size ilk tavsiyem bu süreçlerde sahip olduğunuz tüm dokümanları dikkatlice okumanız. Çok karşılaştığım bir durum bu. Kişilerin çok çok önemli olan study permit, work permit gibi belgelerinde ne yazdığından haberdar olmamaları. Kanada'ya giriş konusuna geri dönecek olursak, aldığınız onayın ülkeye kabulünüz için yeterli olmadığını söyledim. Bu nedenle bilmeniz gereken şeyler ve yapmanız gereken bazı hazırlıklar var. Vize onayınız geldikten sonra konsolosluk tarafından pasaportunuz istenir ve pasaportunuza vizenizin basılmasıyla beraber onay mektubunuz gelir. Bu mektubun İngilizce adı az önce söylediğim gibi Letter of Introduction. Ülkeye girişte bu mektubu gören C B S A yetkilisi study permitinizi ve programınız co-op'lu bir programsa co-op work permitinizi basar ve size verir. Bu aşama öncesi size bazı sorular yöneltebilir. Bu noktada önemli olan başvurunuzda sunduğunuz bazı şartları ülkeye girerken de sunabiliyor olmanız. Örneğin girişte sunacağınız kabul mektubunun vize başvurunuzu yaparken kabul aldığınız okul ve bölüm için olması gerekir. Eğer Kanada'ya giriş yapmadan okul değişikliği yaparsanız da yeni bir study permit başvurusu yapmanız gerekiyor. Ayrıca finansal durumunuzun başvuruda aktardığınız şeklini koruyor olması, yani okul ve yaşam masraflarına yetecek paranızın olması gerekir. Ama para başvuruda sunduğunuzdan farklı bir hesapta ya da para biriminde olabilir ya da yanınızda da olabilir. Kişi başı on bin Kanada dolarına kadar beyanda bulunma şartı bulunmuyor. Ancak şuna dikkat edin, örneğin eşinizle berabersiniz ve yanınızda yirmi bin Kanada doları para var. Beyanda bulunulmayacaksa bu parayı tek bir kişi taşımamalı. Her bir kişinin üzerindeki para on bin doları geçmemeli. Bu arada daha yüksek miktarlar taşımak ve de beyanda bulunmak sizi korkutmasın. Bunun sizi sıkıntıya sokacak hiçbir tarafı yok. Covid gereklilikleri ise ayrı bir konu. O detaylarla ilgili bilgi sahibi olmak için de mutlaka travel nokta g c nokta c a bağlantısını ziyaret edip seyahat öncesi dikkatli bir şekilde okumalısınız. Gerekirse notlar almalısınız. Ülkeye girişte herkesin farklı deneyimleri olabilir. Arkadaşınıza sorulmayan sorular size sorulabilir örneğin. Ancak hiç telaşlanmayın. Zaten tüm belgeleriniz tamsa endişelenecek bir durum olmadığını söyleyebiliriz. Çok önemli bir konu study permitiniz ve varsa co-op work permitinizi dikkatlice kontrol etmeniz. Çünkü bilgilerinizde bir hata varsa ya da örneğin study permitinizde programını size çalışma izni verdiği halde bu yazmıyorsa belge hatalı basılmış demektir. Ayrıca isim, soyad, doğum tarihi, izin başlangıç ve bitişi gibi temel bilgileri de kontrol etmelisiniz.
Örneğin izin bitiş tarihi için genel uygulama programın bitişi artı doksan gün şeklinde. Tabii onayınızı aldıktan sonra program ertelemesi yaptıysanız ve programa örneğin bir dönem sonra başlıyorsanız o zaman study permit'inizin bitiş tarihi programın bitişinden önce olabilir. O durumda da Kanada'da mevcut izniniz bitmeden uzatma başvurusu yapmanız gerekiyor. Hatalara dönecek olursak, dokümanda olabilecek hatalar ülkeye girişte birkaç dakikada düzeltilebilecekken ülkeye giriş yaptıktan sonra fark ederseniz düzeltilmesi aylar süren bir sürece girmeniz gerekir ve bu da sizin için can sıkıcı olur. Örneğin permitinizde çalışabileceğiniz yazmıyorsa buna hakkınız olsa dahi çalışamazsınız. Evet, bu videoda study permit başvurusu onaylanan ve Kanada'ya öğrenci olarak ilk defa girecek olanların dikkat etmeleri gereken şeylerden bahsettim. Bu tür videoları, soru cevap ya da röportaj canlı yayınlarımızı takip etmek için kanalımıza üye olabilir ve ayrıca Kanadada Yeni Yaşam hesabımızı Instagram üzerinden takip ederek Kanada göçmenlik sisteminde olan bitenlerden anında haberdar olabilirsiniz.